Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun kırk üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Abi üstümde biri bir yerlere iniyor da hayırlısı bakalım. Evet, safe zone'a girdim arkadaşlar ama gaz on saniye sonra gelmeye devam edecek. Ben şu Prison'un altına bir tane mantar var abi. Oraya gideceğim. Hemen bir canımı toplayayım. Sonra direkt oraya doğru let's go. Aha, sağa dolu arkadaşlar. Adamları da gördüm. Aslında şurada bir dursam mı ya ben? Burada bir durulabilir bence. Bakayım bir. Safe'de de güzel konumda. Aynen, şu öndeki adamlara belki buradan bir şeyler yapabiliriz. Şu an göremiyorum da oradaydılar ya demin. Yeni safe zone'u bekleyeyim de ona göre bir hamle yaparız ya. Evet, yeni safe zone'u attı. Bak o dediğim yere gidecek olsam hemen önü safe ama çok iyi değil oralar. Burada da nereye gidebiliriz? Şu ön kısma belki gidebilirim abi, yani şuraya. Ya da evlere, ama evler kesin de olacaktır ya. Eve bir kafa bekliyorum açıkçası ben. Aha bir dakika. Bunlar ne yapıyor abi orada? Bir saniye. Okey. Çok güzel. Hadi. Ya kayboldu. Neyse. Bir tanesinin killini aldım en azından abi. Gayet güzel. Oo, evden sıktı bu arada. Okey, evde adam var. Bu arada arkadaşlar ben direkt şurada safe'te oluyorum. O yüzden şuraya bile gitmeme gerek yok yani. Burada dururuz direkt. Buradakiler de sıkıyorlar. Bunlara pek şey sıkasım yok ya. Benle uğraşmasınlar abi. Aha üst geldi. Üstten de birileri sıkıyor. Okey. Buraya da bir sürü smoke geldi bu arada. Okey. Vallahi adamlar hep buralarda. Şöyle buggy'mi de safe'e koyayım da abi. Aynen. Şöyle on numara. Aa bir tane araç geldi. Kafaya geldi. Evet. Araç kafa attı arkadaşlar oraya. İki takım birbirini yiyecek şimdi. Aha ne yapıyor bunlar? Bu taraftalar. Lan dur, A W P var birinde. O A W P nereden sıkıyor? Oğlum burada lan adam. Tamam. Oğlum o nereden geldi? Bir de bunun arkadaşı var mı orada? Onu da bilmiyorum şimdi. Arkadaşı varsa arkadaşlar ben burada ölürüm. Cidden ölürüm ben burada. Şöyle bir şey yapacağım. Şurayı bir smoke'layayım öncelikle. Buradan gitmek zorunda olabilirim çünkü. Var arkadaşı bu arada. Evet var. Buradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Başka bir yer bulmam lazım kendime. Onlar yoksa beni yer. Beni görmemişler orada ya. Çok saçma ya. Ben de o A V M nereden sıkıyor diyorum. Bu arada burada safe'de oluyormuşuz. Evet, burada bir, bir safe kalabilirim burada arkadaşlar. Oy, herkes birbirine girdi şu an. Abi öndeki adam hala sıkıyor A V M ile bir yerlere. Kaldırılmış o. Aha burada. Lan Allah'ım. Kaçırdım onu. Bu arada açıkta ben bir adam gördüm. Neredeydi o ya? Şu ağaçta bir yerde bir adam gördüm ben. Yanlış görmediysem. A V M'liyi kaçırmam kötü oldu ya. Aa bak smoke'lar atılmış. Evet bunlar koşa koşa eve oynadı. Nasıl koşturttular ya gerçekten? Çok saçma. Bu adamlar nasıl koşabiliyor abi? Çok mantıksız yani. Evdekiler... Lan! Hayır! Sen ne yapıyorsun? Açıktan. Oo. Kaç kişi var orada?
Şurada var. Arkadaşlar çok kötü oldu bu ya. Bir şey diyeyim mi? Baya kötü oldu. Direkt bir boost basayım. Sağ beni görmüyor. Okey. Arkadan araç geliyor. Ulan var ya. O ne? Ne oluyor abi? Beni ezecek sandım arkadaşlar var ya. Onu vururduk ya. Kolay killdi aslında o da. Problem yok. Aha bir araç daha geliyor. Lan yürü git. Salacağım. Sıkmayacağım ona. Abi yeni safe nerede? Hmm. Aha. Şeyler de ona sıkıyor. Okey. Sıksınlar. Güzel. Aa biri burada lan direkt. Evet biri direkt burada. Şu boost'u da basayım. Aha. Açık veriyor abi. Oğlum nasıl? Mermiler nasıl değmiyor ya? Şöyle bir geri kaçmam lazım. Bir dakika kaldı sadece. Şu boost'u da basayım. Nereye oynayacağım ki ya? Safe zone çok kötü. Cidden safe zone çok kötü. Yani bir yer bulmaya çalışacağız kendimize. En kötü depoya mepoya kafa atacağız. Burada biri. Güzel. İşte budur be. Bu takımı aldık arkadaşlar. Güzel oldu bu takımı almamız. Oraya bir kafa daha mı geldi? Galiba bir şeyler geldi oraya. Şu sağdan da sıkan var. Onlar safe'te mi? Onlar da safe'te değil. Eve falan oynamak zorundalar. Şöyle bir şey yapabilirim belki. Şu evin arka tarafına oynarsak oradan belki girebiliriz. yirmi beş saniye var abi. Sıkıntı ama çok zor bir safe zone'da karşı karşıyayız. Hadi bakalım. Şuralar zaten çok dolu. Önümdekini vursaydım var ya güzel olacaktı da. Çok kötü kaçırdım ya spreyi. Son on saniye çıkmam gerekiyor. Şöyle bir şuraya geçeyim. Okey. Oo güzel. beş elli altı bulduk buradan da. Yani çok lazım olacağını düşünmüyorum ama belli de olmaz. Belki olur. Şu öndekiler nereye oynayacak ya? Bence bunlar kesin eve kafa atacak. Bak biz şuradan şöyle dolaşıp şuraya gitmemiz lazım. Gaz geliyor. Artık çıkalım arkadaşlar. Daha biraz geç kaldım biliyor musun? Biraz daha erken çıksaydım daha iyi olacaktı. Ay sol bana bakacak galiba. Hayır. Sal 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 sal. Bak bana bak. Bana sıkıyor manyak çocuk ya. Abi hadi yapabiliriz. Okey. Buraya kadar geldim. Şu içe girelim direkt. Atlasana kanki. Karakter. Güzel. Şu şey depo kesin vardır ya. Bir dakika. Bomba mı geldi? O nerede lan? Bir dakika. O nerede? Abi uzak var bir de. Şu uzaktakiler problem bu arada. Direkt burada. Bug'da orası. Ne yapıyor ya bu? Direkt dibimde galiba adam. Şurada da var bir tane. Dibimdekini anlayamadım ha.
Tam direkt burada ya bu. Bomba geliyor. Çok kasıyor burada şu an oyun. İnanılmaz adam var demek ki yakında. Ay. Hareket edemiyorum. Bildiğin hareket ettirtmiyorlar. Şu sağda galiba adam ya. Bir dakika. Şöyle bir bomba atacağım. Tutar mı bilmiyorum. Tutmadı. Bir bombam daha var. Aha, safe'i şeye çekti bu arada. Aha, arkamda adam var lan. O ne yapıyor abi? Arkamdakini gördüm de. Bir saniye. O adam ağaçta mı ya? Önümde direkt biri var. Abi mar- şeye oynamam gerekiyor benim şu an. Depoya gitmemiz lazım arkadaşlar. Şu önü arkamdakini vurursam. Aha, oynuyor buradan. Bir dakika. Ay, çok vurdum ikisine de de. Allah, burası da geldi. Çok kötü oldu bu. Hadi. Abi kaç kaç kaç. Ay, burada dolu. Adam var mı burada? Var. Ne oluyor lan burada? Oha. Ah be, adam kendini mi patlattı? Ne yaptı? Değişik bir şeyler oldu orada bu arada da zordu ya. on iki puan. Bu arada puan rekorumu da geçtim arkadaşlar. Aha, ayak sesi var. Botçuk mu? Yes. Öl bakalım botçuk. Evet abi, safe zone'a buradan girdim. Şunun bir çatısına çıkıp şuraya bakacağım abi. Eğer orası boşsa direkt o taraftan safe zone'a devam edeceğim yani. Oradan pozisyon alacağım. Vallahi arkadaşlar şunun çatısına çıkamadım. Bug'lı galiba. Şöyle hemen bakalım. Orada herhangi bir araba gözükmüyor. Bug'dan da gözükmüyor. Okey, orası boş. Oraya ilerleyelim. Bu arada burası lootlanmış. Aynen, adamlar gelmiş buraya. Ama şu an boş. Güzel. Abi bu ne burada? Böyle bir araba normalde olmuyor arkadaşlar. Niye orada bir araba var ki şu an? Benzin falan bitti herhalde o adamların. Aha, araç geliyor. Direkt kafa geliyor. Bir baygın. Abi oyun takıldı. Güzel. Şunun bir killini alayım. on numara oldu onun killini almam. Bunları bombalayabilirim de oğlum neden direkt bunlar burayı kafa atıyordu? Yine takıldı oyun. Lan oğlum ne oluyor? Tam adam geldiğinde niye oyun takılıyor ya? Kafayı yersin. Şöyle bir bomba yapıştıracağım hemen. Bir tane de boost basayım hızlıca. Soldan bir pik atıyorlar. Bomba o şekilde yetişmiyor. Okey. Zıplarken vurabilirler arkadaşlar. O yüzden tam olarak şuradan bombayı atacağım. Şu bakalım nasıl gidecek. Hemencik göreceğiz şimdi. Haydi bombam gitmiyor ya demek ki. Hemen bir enerji basalım. Bu arada yeni safe zone'da attı. Şu tepeye doğru oynayabiliriz. Ama tabii ki bunlarla biraz fightlayalım. Orada iki kişi daha var galiba. Aha, araca binip gitmeye çalışacaklar büyük ihtimalle. Bir dakika. Çıkabilirler mi? Çıkacaklar abi. Şuradan gelecekler galiba. Hadi abi. Niye gelmiyorlar lan? Oğlum gelsenize. Aha bindiler. Çıkıyorlar aynen. Arkaya doğru kaçtılar mı? Oğlum bayağı... Aynen.
Bayağı uzaktan geçtiler arkadaşlar ya. Şu önde duracaklar mı acaba? Smoke'ları da güzel kullandılar ama helal olsun. Neyse ben bir tanelerisini en azından onlardan indirdim. Durdular mı orada ya? Aha durmuşlar harbiden. Bir şey diyeyim mi? Nasıl yapacağız? Orası safe'de değil. Marketi falan kullanacaklar galiba orada derken. Burada da bir araç var. Bu ne abi burada? Bizim şu gideceğimiz yer dolu olabilir ya. Evler var. Şu çukura tekrardan gidebilirim. Çukur aslında var ya güzel yer ya. Ben çukurda oynamayı da seviyorum. Belki gidilebilir oraya. Bir bakayım şuradan bir daha. Kardeşlerim orada hala ve beş saniye var arkadaşlar. En sağdan alıp benim çıkmam lazım ya. Aynen. Hiç göstermeyelim. Şöyle gaz dibinden gidelim. Sıkıyorlar ama vurabileceklerini sanmıyorum ya. Çok uzak abi. Oo, adamları gördüm. Önümde adamlar var bu arada. Okey. Biz direkt buradan safe'e girdik. Bunlar beni gördü mü? Bunlar beni görmedi galiba. Bir dakika, direkt buradalar. O ne oğlum? Direkt bana bakıyormuş biri. Oha, bir tane nak aldım da. Vallahi arkadaşlar sıkıntı. Burası bir tık sıkıntı. Ne yaptı bunlar? Hala oradalar mı? Bomba geliyor. Bir tane sağda bir yerdeydi. Buraya oynarlarsa ben burayı tutamam. Buradan gitmem lazım. Abi bu ne? Her yer dolu yine ya. Çok sıkıntı. Şöyle biraz daha sağdan alalım abi. Okey. Buraya doğru geçtim. Bak üstüme oynamış bile bir tanesi. Bura boş olsun lan. Şura boş galiba. Bura boşsa burada bile oynarız çünkü. Bir dakika, tamam. Burada durabilirim. Evler boş. Aynen öyle. Araç varmış. O ne abi? Adamın içinden geçtiler bu arada arkadaşlar. Orada biri var. Hatta birileri var orada. Oo. Nereye gideceğim ben? Basıp gidiyoruz. Nereye bulursak artık. Solda da biri var direkt. Yapma. Yapma lütfen. Tekerimi aldı şu an. Tekerim de gidik ha. Sağda da adamlar var. Ya bu ne ya? Her yerde adam var. Baygın. Aga bu ne gerçekten ama? Bir baygın da. Var ya arkam var şu an. O yüzden random oynuyorum yani arkadaşlar. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Arka görmüyor mu oğlum beni? Arkaya başkasıyla uğraşıyor şu an herhalde. Okey. Bunlar şu ikili araçla geldiyse iki kişi olabilirler ha. Şöyle birazcık daha sola doğru çıkacağım. Araç geliyor. Üstüme mi geliyor? Şurada bir yerdeler. Evet. Vallahi billahi ne yapıyoruz belli değil de nasıl yaşadım onu da bilmiyorum. Bildiğiniz yaşadık ama ya. Şunların killini almak istiyorum abi. Nasıl alacağız? İnelim ya alta kadar gerekirse. İki kill abi az değil. İşime yarar yani her türlü. Arkadaşları nerede bunların ya? Allah ödüm koptu. O ne abi? Birini aldım da. Kötü oldu ya o. Keşke sıkmasaydım yani. Tam adam sıkınca ben de devam ettim abi. Ne yapacağız? Kötü oldu gerçekten ya. Keşke sıkmasaydım abi. Koşmam lazım şuraya doğru.
Ay çok açıktayım. M yediye geçeceğim. Güzel baygın. Şimdiki direkt bomba. Abi bu ne? Ne biçim bir fight geçiyor? Aha sollu var. Bir dakika, yakın var. Burada bir yerde direkt. Oynamam lazım. Önümde ağaçta. Yatın lan aşağı. Oy, çok güzel aldık. Direkt kit arkadaşlar. Şu ilerideki smoke'a da bakmak istiyorum. Sağda da adamlar var. Önce bir canımızı dolduralım tabii ki. Bir tane de boost basalım. Sağdakileri bayağı net görüyoruz bu arada şu anda da. Acele etmeyeceğim. Şimdi bir loot falan alayım. Gaz geliyor çünkü. Alamayız bir daha. Hadi abi seri ver loot'u. Şu ağrı kesicileri atalım. Onlara gerek yok. Okey. Bayağı mermi falan da aldık. Gaz iyi vuruyor. Öncelikle safe zone'a. Güzel. İyi iyi. Allah dayanabildiğim en iyi şeyi yaptım arkadaşlar. Bildiğiniz elimden gelen en iyi şeyi yaptım yani. Şu önde de bir araç var. O ne abi öyle? Oyunda beş kişi kalmış. Solda bayağı kalabalık bir takım vardı. İnşallah burada adam yoktur ya. Pusan biri yoktur inşallah. Aha bunlar oynuyor. Araçlarla oynuyor. Bunlar dört kişi galiba. Bir tane de farklı bir yerde adam var tahminimce. Bir dakika. Bir tanesini direkt. Abi şu arabayı. Benzini var değil mi bunun? Var. Alma kanka arabanın tekerini lütfen. Allah rızası için alma yani. Nereye oynayacağız lan biz? Aha teker gitti. Araba patlıyor. Yapmayın ya. Hayır ya. Şu öne kadar oynayacağım arkadaşlar. Araba var burada. Tamam. Aha adam. Ne? Ya sen gerçek misin kanka? Adam bölgenin altına girmiş, fark ettiniz mi? Hile yapmış yani. Bu birinci olacak abi bence. on sekiz puan. beş bin yüz olduk. Bu ne abi? Bunu izleyelim arkadaşlar. Bu ne ya? Bak bak bak. İmkanı yok yani. Bunu öldüremezler ki. Adama bakar mısın ya? Hareketi kes şunun. E kanka? E? <laughs> Bak ya. Şuna bak ya. Kafayı yersin. İmkanı yok abi, alamazlar ya. Adam vuramazlar ki. Bak bak bak. Bu bug mı arkadaşlar, hile mi? Bu ismin ne lan senin? Adama bakar mısın ya? Çok garip abi. bir versus bir kaldılar arkadaşlar. Bakalım. Bakalım kim yenecek acaba? Abi şu adam şu bug'ı yapmasaydı var ya, şu önden bunu vurduğumu düşünün arkadaşlar. Sonra bir sola bir sola böyle bir ve dört. Üf, fena win. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Yani de daha fazla izlemeye gerek yok bunu, zaten belli arkadaşlar. Bu kazanacak. Aha tam arkamda. Ada o önümde de bir sürü kişi var, o ne? Arabaya indiler galiba arkadaşlar direkt. Allah inşallah peşime falan düşmezler, öyle manyaklık bir şey yapmazlar ya.
What the f- Ne? Lan ne oluyor? Aa. Ya sen ciddi olamazsın ama oyun ya. Bu ne? Bu neydi arkadaşlar şimdi? Neyse Allah'tan araç var da. Ya böyle bir şey var mı ya? Evet abi, lootumu tamamen bitirdim. Gene böyle Rozhok kısmına atabilir bu safe zone'u ya da bir tık daha üstüne atabilir. Bakalım. Ben direkt şu ön taraflardan safe zone'a gireceğim. Ay araba var. O ne? Oy tepede de biri var. Bir saniye. Bunlar arabaya mı sıktılar ya? Bir şeyler oluyor arkadaşlar orada da. Adamlar arabada giderken M K ile knock aldı bu arada. Şuraya çıkabilir miyim ya? Çıktık. Aha. Bir sprey. Lan ne yapıyorsun karakter? Saçmalama. Şurada bir yatmam lazım abi. Ya niye böyle yapıyor burada? Şurada abi direkt. Bir saniye. Bir baygın. Güzel. Şunun bir killini alırsam. Ya mermi bitme be. Gerçekten mermi bitme be. Şurada da adamlar var. Okey. Şu smoke'un içinde bir knock aldım da. Onun killini alamayabilirim ya. Şurada da adamlar var. Abi direkt buradalar. Aa kill geldi bana. Knock oldu adam. Oğlum niye mermi geçmiyor şuradan? Bir dakika. Şaka gibi ya. Mermi niye şu alttan geçmiyor? Normalde geçmesi lazım. Aha bir dakika. Adam direkt burada. Abi şaka gibi. Gerçekten saçma sapan bir bug var orada arkadaşlar ya. Hadi. Oğlum bayağı da vurdum var ya. Hadi. Yes be baygın. Şöyle arabanın da tekerini alayım. Bayağı mermi harcadım bu arada ya. İnanılmaz mermi harcadık. Şimdik. Onun killini alamıyoruz galiba. Aynen. Killini alamıyoruz da şuradan mermi geçmiyor işte. Böyle bir saçmalık var maalesef. Aha arkadaşı geldi. Oğlum ne yaptı o? Kucakladı götürdü galiba arkadaşını ya. Lan dur takılma. Diğeri arabada mı? Şurada. Ah be biraz vurdum da yetmedi. Çok fazla beş elli altı harcadım. Yeni safe zone'da altmış. Şu ön tarafa doğru oynamam lazım. Ben direkt bir üst tarafa alayım bence ya. Bunlara bir daha bir bakabiliriz arkadaşlar. Abi bir yerlere ateş ediyorlar. Ben şu üst evi aldım abi. Bunlar da buraya oynamak iste... Aha adam açıkta. Bir dakika. Benim buraya geldiğimi görmemiş bile galiba. Direkt burada. Bir baygın.
Tamam. Abi killerini bir türlü alamıyorum arkadaşlar ya. Naklıyorum naklıyorum kalıyor öyle. Nerede bu? Diğer arkadaşı. Şunun killini almam lazım ya. Arkaya araba geldi. Yapma. Bunu sakın yapma. Hadi. Oy, son anda kurtuldum. Vallahi son anda kurtuldum. Bir dakika. Onlar bana kesin bakacak. Şöyle arabayı bir tık çıkacak şekilde koyayım abi. Okey. Şuraya bir yer araba geldi ya. Yanlış duymadım yani. yüzde yüz duydum. Şuradaki adamlar da çıkacak ama. Lan! Hayır. Ya nasıl? Oraya da mı adam gelmiş? Sola gelmişti lan. Abi şaka gibi ya. Ben yemin ederim solda diye düşündüm adamlar. Sağda hiç adam olacağını düşünmedim ya. on puan. Aha, ayak sesi. Botçuk. Öl bakalım botçuk. Hemen. Abi bana silah getir ya. Vallahi oyun silah vermedi ha. Güzel. M yedi olur abi. Abi safe zone'a hemen hızlıca girdim. Şurada öncelikle bir canımı dolduracağım. Sonra nereye gideceğiz? Safe'i yakına atmış. Güzel. Şu evlere falan bir bakalım abi. Şu kısımlara doğru oynayabiliriz ya. Ama birazcık var ya tarla kısmı ha. Açık alanda bitecek oyun. Abi şu ön taraf boş gibi gözüküyor ya. Ben buraya direkt doğrudan gireyim bence. Şöyle alalım abi burayı. Aynen. Güzel. Burada bir safe takılabiliriz. Aa, smoke var lan şurada. Aynen. Şurada bir fight var arkadaşlar. İşaretleyemedim ya. Şurası aynen. Hmm, evlerin orası galiba. Oo, safe'i benim tarafa attı. Ben buradan yukarıya doğru oynarım abi. Şurası safe mi? Aynen. Değil mi? Evet. Oralardan falan geri adam var. Allah. Ne deniyorsun kanka? Adam zıplayarak beni vurmaya çalışıyor ya. Neyin kafası kanka bu? Ama güzel olmadı arkadaşlar. Oranın dolu olması hiç güzel olmadı ya. Nereye gideceğim ki? Bak şurada bir kulübe var da. Kötü aga, orası da kötü yani. Çukurlara belki oynanabilir ama ev büyük ihtimal çukura oynar abi. Sıkıntı oldu arkadaşlar ya. Keşke orası dolu olmasaydı. Hayırlısı bakalım. Abi şöyle arabamı da arkaya doğru bir çekeyim de tekerini falan almasın. Çünkü teker giderse ölürüz. Bak bak hala sniper deniyor bana bir yerlerden. Hayırdır oğlum? Smoke'unu orada gördüm. Tam şurada abi adam. Abi kırk beş saniye kaldı gazın gelmesine. Ya bunların olduğu yerden girebilir miyim acaba ya? Çok riskli ya. Bence denemeyelim. Yani direkt şu bak markladığım yerden girilebiliyor gibi de. Gerçekten riskli arkadaşlar. Şu an göremiyorum çünkü adamları. Aha. Sniper sıkan öne mi geçti? Evlere geçmiş olabilir mi o sniper sıkan? Bu arada gaz geliyor. Ne yapsam ya? Çok kararsız kaldım. Sollu gidiyorum abi. Sollu gidip eve gidebilirim arkadaşlar belki. Bir dakika. Var ya buradan direkt girdik ya. Kontrol edelim şöyle bir. Aha önümde var. Gördüm onu. Bir dakika. Seni alacağım kanka.
Bir baygın. Killini alabilirsem güzel olur. Arkadaşım o. Lan arkadaş. Ay wipe'ladım. Çok güzel oldu. Oğlum harbiden arkadaşıymış ya. Şu arabayı bir çekeyim hemen o adamların oraya. O adamların orası güzel bu arada. Burada birazcık oynayabiliriz arkadaşlar. Bunları wipe'lamam gerçekten çok iyi oldu bu arada. Bayağı kasıyor şu an. Safe. Bir dakika. Araç. Aynen direkt önümde. Durdum burada. Yes, durdu. Şu boost'umu basayım ben bir. dört kişi var oyunda daha. bir versus dört olabilir mi derken şu karşıda da birini gördüm. Aha önümde direkt. Bu ne lan? Oo. Lan bir tane daha varmış. Bir dakika şu canı basayım bir. Onu görmedim ya bir tane daha olduğunu. Buggy geldi abi buraya. Bunlar iki kişi olabilir. Bir dakika lan. Bomba geldi. Aha. Uzaktaki de birini vurdu. Herkes tek kaldı arkadaşlar. bir versus bir versus bir kaldık. Adam ağaçta mı acaba? Bir dakika. Şu ön ağaçtaysa oraya bir bomba yapıştıracağım. Hadi lan öl lan o bombaya. Cık, tutmadı. Şöyle bir tane daha atalım. Şu arkadan birazcık yedi altmış iki alırsam güzel olacak ya. Ne var reis sende? Çanta üç. Güzel. İyi loot. Yani yedi altmış iki yokmuş da. Bu yeter bana ya büyük ihtimalle. Aynen. Gereksiz bir şeyimiz yok. Şu uzaktaki nerede ya? Uzaktakini şu an göremiyorum. Yeni safe'e evlerden gireceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. O ne? Ya çok güzel döndüm ama yetmedi ya. Oğlum adam en arkaya geçmiş. Helal olsun. Çok güzel hamle yapmış bu arada. Gerçekten. Cana bak ya. Bir mermi. Vallahi billahi bir mermi ya. Şaka gibi. Cici.